Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra Hayırcı. Bugünkü videomda dijital sistemde nasıl bir not tutma düzenim var, kademeli olarak nasıl, hangilerini kullandım, hangileri bana daha iyi geldi, hangilerini de eledim, bunlardan bahsetmek istiyorum. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben aslında kağıt, kalem ve not tutmayı gerçekten çok seviyorum ve günlük hayatımda olabildiğince kalem ve kağıtla iş yapmaya çalışıyorum. Fakat buna rağmen benim de bir noktada depoladığım bu bilgileri dijitale aktarmam gerekiyordu. Çünkü kağıtta aradığımız şeyi hemen kolayca bulamıyoruz ya da siz bir yere gidiyorsunuz, defterleriniz arkanızda kalıyor vesaire. Bu yüzden iki bin on yedi yılından beri yavaş yavaş notlarımı dijitale aktardım. İlk başta notlarımı dijitale geçirmek için Evernote uygulamasıyla bunu başlamıştım. Evernote'u kullanmaya başlamak çok no- normal gelmişti. Çünkü orada da normal hayatta alıştığımız defterler ve klasörler gibi sistem var. Yani bir defteriniz oluyor, deftere o konuyla ilgili notlarınızı aktarıyorsunuz. Başka bir konu için başka bir defter açıyorsunuz. Sonra bunların klasörü oluyor vesaire. Bu yüzden takip edilebilmesi çok kolay gelmişti bana. Zaten hali hazırda olan bir sistemin dijital versiyonu gibi düşünmüştüm. O yıllarda tek bir adet bilgisayarım vardı ve hani notlarımı telefondan bakmak gibi bir ihtiyacım yoktu. Galiba buna gerek de yoktu. Bu yüzden hiç Evernote'un diğer platformlar arasında, diğer cihazlar arasında nasıl bir sync, senkronizasyon <laughs> var bunu bilmiyorum, bakmadım da. Evernote bir süre sonra bana yetersiz gelmeye başladı. Çünkü sadece klasörlere izin veriyordu ve tek kullanımı da çok yaygın değildi. Hala Evernote'un support'u var, kullananlar var fakat son zamanlarda Evernote'u ücretli hale getirmeye çalışıyorlarmış. Artık maalesef tamamen bütün özelliklerini ücretsiz yararlanamıyoruz. Hem de bence piyasaya baktığım zaman diğer uygulamaların arasında Evernote'un gerçekten vaat ettikleriyle yarışabilecek çok, çok daha iyi uygulamalar olduğu için Evernote'u yavaşça bıraktım ve başka uygulamalara yöneldim. Tam o zaman zannediyorum Notion çıkmıştı ya da popüler olmaya başlamıştı. Bu neymiş ya diyerek <laughs> bir elime Notion sayfası açarak başladım ve şu an hala gündelik hayatta kullanmaya devam ediyorum Notion'ı. Notion'ı ilk indirdiğinizde telefonunuza ya da bilgisayara fark etmez. Böyle hani şimdi nereden başlayacağım, bu boşluk sayfa gelir ya insanın önüne ne yapacağını bilemediğim. Ya ben de ilk başta öyle bir şeyle, bomboş bir sayfayla başlamıştım. Buradan size tavsiyem böyle bir template vesaire başlamak yerine gerçekten boş bir sayfayla neler yapmak istediğinize bakarak başlayın. Ya basitçe kütüphane uygulamasına kitabın adı, yazarı ve notlarım benim için yeterli ama buna tag de koymaya başladım ve bunu son yıllarda yapmaya başladım. Ama böyle en baştan kitabın adı, türü, hangi yıl çıkmış, yayıncısı vesaire bunları içeren büyük tablolar da görüyorum. Böyle bir şeyi kullanmaya başlasam benim için pratik olmazdı. Bu yüzden burada biraz hani sistemi size verdiklerini değil de sizin ihtiyacınıza neler iyi gelmiş, neler çok fazla, bunları güzelce detect edip kurtulmak gerekiyor. Notion'un güçlü taraflarından bir tanesi sayfaların arasında çok güzel linkler verilebiliyor. Bir önceki Evernote'da bu geçişleri çok kolay yapamıyordum. Fakat şimdi herhangi bir sayfayı başka bir sayfaya linkleyebiliyorum ya da bir sayfadaki tabloyu başka bir sayfada da kullanabiliyorum. Bu sayede biraz daha pratik gelmeye başladı bana. Şimdi kısaca benim Notion'umda neler var, hani e, nasıl bir sistem kullanıyorum hemen ondan bahsedeyim. Çünkü gündelik hayatta hala kullandığım sistem şu an o. Ya öncelikle ben Tiago Forte'nin Second Brain diye kitabı da var. Kendisinin bu konuda çok güzel dersleri de var. Onların derslerinden edindiğim bilgilerle kendime ikinci beyin gibi bir şey yaratmaya çalıştım. Biraz ondan ilham aldım diyebilirim bu konuda. Ama yüzde yüz o sistemi de uygulamıyorum. Yani kendim için Second Brain nedir? Hani bütün hayatımdaki depolamalar tek bir yerde olsun. Aradığın şeyin hızlı bir şekilde her yerden ulaş, böyle bir dijital platform kullan şeklinde bir altyapısı vardı. Bunu ikiye ayırıyorum işte kendi içimde de arşiv ve ilgilendiğim şu anki alanlar gibi. Benim için arşiv olan böyle biraz daha stabil, artık sadece read only, sadece okuma moduna aldığım bilgiler benim için arşiv modunda oluyor genellikle. Belki tamamladığım bir proje, benim için bitmiş olan bir şey yani. Belki katıldığım, o zamanlar ilgim olan bir seminerdi ve onun notları mesela arşivlik, hani daha önce dön-, daha sonra dönmem gerekse oraya gidip bakabileceğimi biliyorum. Araya yani benim ilgi alanlarım olan kısımdaysa hala benim için gündemde olan, hani üzerinde ya çalışmalarımı sürdürdüm ya bu konuda kendimi bilgilendirmeye devam ettiğim alanların bilgilerini oraya koymaya çalışıyorum. Mesela şu an benim için, şu an ben buradaki arealarıma bakıyorum ve hala bilgisayar bilimleri, yani burası benim için bitmiyor. Hani okulumdan <laughs> beri hala bilgisayar hakkında öğrenmeye devam ediyorum. Makine öğrenmesi ve derin öğrenme şu an hali hazırdaki hem kendi yaptığım işlerle de alakalı hem profesyonel kariyerimle de alakalı. Bu yüzden burada ilgilenmeye devam ediyorum. Piyano öğrenmeye çalışıyorum ve piyano hakkındaki resource'larımı burada topluyorum. Öğrendiğim dil dersleri ve dil dersleriyle ilgili kaynakları biraz burada toparlamaya çalışıyorum. Aynı şekilde psikoloji için kendimi, yani öğrenme bilimleri ve psikoloji benim son zamanlarda bir iki yılda o kadar çok ilgimi çekiyor ve bu kaynakları kendime her gün her gün bu konuda okuduğumu düşünüyorum bazen. Bu yüzden bu konuda hala benim için gündelik bir alan diyebilirim. Analog kameralar ve nasıl bir daha iyi bir fotoğraf çekebiliriz gerçekten benim yine bir ilgi alanım. Yani bu yüzden bu konuyla ilgili bir kaynağa denk gelirsem ya da birinden bir kamera önerisi falan alırsam bunları bu alana ekliyorum ki yarın öbür gün böyle bir alışverişe çıktığım zaman neyi nerede bulacağımı bileyim. Bunun dışında bir tane kütüphane gibi bir şey yaptım Notion'da kendim için. Okuduğum kitapları yıllara göre ve aldığım notları kısa kısa oraya eklemeye çalışıyorum ki hani ulaşabildiğim zaman hepsi do-, der toplu bir yerde olsun diye. Bir tane de sanırım olmazsa olmazım backlog böyle hani gibi bir şey tutuyorum. Bu biraz Mesela biri size bir şey söyler, aa bir şöyle bir şey var gidelim mi der, onu oraya atıyorum. Bir ekran görüntüsü alıyorum, bazen yolda bir şeyin ilanını çekip oraya atıyorum. Böyle biraz çöplük, biraz gelen kutusu gibi bir şey benim için. Hani sonradan bakarım, bunu bir sistemime ekleyeyim, ya bu da neymiş ki dediğim böyle bir yığınla yığınla bilgi orada oluyor. Bunları böyle ara sıra gidip e, bir temizleyip ayıklayıp hala benim için neler mantıklı, ha, hangilerini böyle o an screenshot atmışım ama şu an hiçbir şey ifade etmiyor. Bir böyle temizlemem gerekiyor. Böyle gördüğüm, ilgimi çeken şeyleri de oraya koyuyorum ve bu backlog'a böyle daha uzun vadeli, yani şu an hani mesela önümüzdeki dönemin planlarını yaparken bir backlog'a göz atarım. Hani buradan önümüzdeki planlara hangilerini çekebilirim, hangileri benim hayattaki diğer amaçlarımla örtüşüyor vesaire. Böyle gördüğüm şeyleri hani bookmarkladığım, bazen de insanların attığı sosyal medya mesajı olabiliyor, bazen bir haber, makale vesaire. Bunları backlog'uma koyuyorum. Son olarak Notion'ın güzel bir özelliği daha plan, gezi planlamak için de kullanıyorum. Özellikle tablo yaparken aldığım biletler vesaire, kalacağım, gitmek istediğim yerler falan. Bunların hepsi derli toplu Notion'umda duruyor galiba benim şu an bir süredir ve hani oradan bakarak devam ediyorum. Ya bence Notion'u özellikle bu telefon bilgisayar arasındaki senkronizasyon sorununu çözüp app'i biraz daha geliştirdikten sonra kullanımı çok daha rahatladı. Bir ara o kadar uzun bekleme süreleri yaşıyordum ki artık ben niye bunu kullanıyorum diye kendimi sorgulamıştım. Ama şu an herhangi bir problem yaşamıyorum dediğim gibi. Ücretsiz, her herhangi ücret ödemeden kullanıyorum düz sürümünü ve şu an bana yetiyor. Belki de çok fazla görsel ve video falan yüklemiyorum. Hani depolamam da çok şişkin değil diye düşünüyorum. Ama sizin hani böyle daha çok görsel vesaire depolama alanı eğer probleminiz varsa kesinlikle Google Drive gibi daha büyük kapsamlı bir çözüme de bakmak isteyebilirsiniz. Uzun zamandır Android ve Google ekosistemindeydim. Üniversiteye başladığımdan beri sanırım Google Drive kullanıyorum. Bütün okul vesaire dokümanlarım için ve hani insanlarla paylaşmak çok kolay olduğu için, çok alışılmış bir şey olduğu için. O yüzden Google Drive'dan da yüzde yüz, yani Google'ın o ekosisteminden de çıkabilmiş değilim. Özellikle Drive herhangi bir Word dokümanı hazırlayacağım falan dediğim zaman artık ilk gittiğim yer oluyor. Yani Microsoft Word açmak aklıma bile gelmiyor sanırım. Hani o kadar unutmuşum gibi. Şu an Google Drive'ı böyle gerçekten önemli bütün belgelerimi koymak için kullanıyorum. İşte ne bileyim kimlik, pasaport vesaire bunları bir cloud'da durması gerektiğini düşünüyorum. Yarın öbür gün her şey olabilir, kaybolur falan filan diye. Bu tarz dokümanları, evraklar, işte belediye için gereken şeyler, okuldaki diplomalar, belgeler, bunların kopyaları vesaire şu an benim için Google Drive'da duruyor. Böyle adeta evrak kutusu gibi bir şey oldu zaten, ciddi ciddi dokümanların durduğu. Hani böyle yüksek çözünürlüklü ya da daha çok görsel amaçlı bir şeyleri depolamak için büyük bir alana ihtiyaç duyuyorsanız bence Google Drive'da bu konuda gayet yeterli. Bir bakmanızı öneririm. Her telefonun kendi içerisine gelen bir notlar kısmı var. Sanırım Apple'ın Notes hatta biraz daha fonksiyonel, kullandıkça daha böyle tagler falan filan ayırabiliyorsunuz. Biraz daha ötesine geçmişler basit bir not tutma uygulamasının.
Hani hayatta sadece ne bileyim alışveriş listesi yazmak ya da daha sonradan bakacağım üç beş notu yazmak şeklinde görüyorsanız olayı direkt telefonunuzdaki bu app'i de kullanabilirsiniz. Hani böyle illa Notion ya da illa daha yüksek bir şeye ihtiyacınız yoksa bence olayı çok basite indirgeyin. Hayatınızı daha fazla bir başka software yükleyerek de zorlaştırmayın. Şimdiye kadar telefonunuzun basit not tutma uygulamasından bahsettim. Evernote'tan biraz da ölüyor ama Evernote'un da çok güzel yeni olan Notion alternatifinden de bahsettim. Belki size şimdiye kadar anlattıklarım yeterlidir. Çünkü bu bahsettiğim uygulamalar çoğu benim gündelik çoğu ihtiyacımı karşılayan şeyler. Videonun bu kısmından sonra anlatacağım dijital <laughs> not tutma uygulamaları bir level daha ötesi. Yani profesyonel olarak bilgi, bilgiyi kullanıyorsanız, hani beyin işi yapıyorsanız, araştırma yapıyorsanız, tez vesaire hazırlıyorsanız, akademideyseniz veya bir konuda derin bir araştırma yapacaksanız bundan sonra anlatacaklarımı kullanmanızı öneririm. Böyle genel geçer şeyler için kendinize hiç bu kadar <laughs> bir level ötesiyle üzmeyin demek istiyorum. Yani belki de Notion sizin hayattaki tüm sorunlarınızı çözüyordur. Bu yüzden belki size o yeterlidir. Böyle bir level sistemi yapmak istedim şimdiden. Videoyu hala devam edenler için bir adım ötesine geçiyoruz o zaman. Obsidian. Obsidian bence sizin şimdiye kadar anlattığım not tutma uygulamalarından şu en başta sistem olarak farklılaşıyor. Yani not nedir? Bir sayfa, bir klasör, bir doküman şimdiye kadar gördüğümüz formlarda. Notion en basiti bir sayfa oluşturmak. Evernote aynı şekilde defter, sayfa gibi gidiyor. Obsidian ve Notion arasındaki en büyük fark bence Obsidian'la beraber dijital not tutmanın artık nasıl iki notların arasındaki komünikasyon daha da önem kazanmaya başlıyor. Daha önce bir videomda bahsetmiştim bu Zettelkasten metoduyla ilgili, yani notlar arasında linkler kurmak ve bunları depolamak üzerine daha önce bir Alman bilim insanının anlattığı çalışmalar vardı. Şuraya bir yere linkleyeyim onu da, hani bakmak isterseniz gerçekten orada daha detaylıca anlatıyorum bu metodu. Obsidian'ı bu metodu gerçekten kullanmak isteyen insanlar için öneriyorum. Çünkü notların temelinde bir sayfa ya da klasör yok da böyle bir tane hücre, bir tane hani atomik çekirdek gibi bir şey var. Bilgi birimi, evet. Bilgi birimi var ve siz bu bilgi birimleri arasında bağlantı kuruyorsunuz ya da bilgi birimlerini arttırıyorsunuz, çoğaltıyorsunuz ve ortaya sizin için hani böyle kafanızdaki şeylerin ortaya bir dökümü gibi bir şey çıkıyor. Obsidian'ın kullanımı, hani eğer böyle bir klasör sayfa mindsetinden geliyorsanız hemen geçiş yapmak sizin için çok kolay olmayabilir. Bence bir anda her şeyi geçireceğim diye başlamayın. Yavaş yavaş ilerleyin Obsidian'da. Gündelik işlerim için Notion'u kullandığımdan bahsetmiştim. Daha profesyonel hayatım için de Obsidian'ı tercih ediyorum. Konuları, makaleleri, yazarları ve tagleri bir araya bağlayabildiği için gerçekten kuvvetli bir uygulama. Gizlilik gereği burada Obsidian'ımı açıp gösteremediğimi fark ettim. Biraz benimki karışık ve iş ve araştırma bir iç içe geçmiş. Bunları tekrar ayıklayamadım buraya sakin bir şekilde koyabilmek için.
Ama daha önceden psikoloji dersi almıştım ve bu psikoloji dersini denemek için Obsidian'ı üzerinden basitçe bir kendime network oluşturmuştum. Obsidian'ın klasör özelliğinde tabii ki yazdığınız tüm sayfalar ve tuttuğunuz tüm notlar ve tagleri bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama bunun dışında Obsidian'da Graph View'ı açarak bütün bu ürettiğiniz bilgi birimlerini ve aralarında nasıl bir bağlantı olduğunu, kimin kime connect olduğunu da görebiliyorsunuz. Ya mesela bir örnek vermek istiyorum. Ben bu psikoloji dersini yazarken hafıza üzerine aldığım dersle ilgili notları buraya eklemiştim. Ve daha sonra burada ilgili konularla ilgili tagler ayarlamıştım. Ve daha sonra bu taglere tıkladığınız zaman o tag'i içeren diğer bilgi birimlerini de görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde buradaki hafıza adı altındaki bilim adamlarının ayrı küçük bilgi birimlerine gidebiliyorsunuz. Onların kendi içindeki tagleri olabiliyor. Geri dönebiliyorsunuz vesaire. Obsidian'da her gün güne başladığınız zaman size günlük bir sayfada, günlük bir bilgi birimi de açıyor. Bence bu günlük bilgi birimi mesela Notion kullanan biri için çok gerekli olmayabilir. Çünkü gündelik her gün ne yaptığımı yazacak bir şeye ihtiyacım olmayabilir. Ama araştırma yapıyorsanız mesela o gün neler yaptığınızı, ne kadar ilerlediğinizi, hangi makaleleri okuduğunuzu vesaire oraya ekleyebilirsiniz. Böylelikle sizin için de bir araştırma geçmişi, bir araştırma günlüğü gibi bir şey de otomatik olarak ortaya çıkmış olur. Hem neyi hangi dönemde yaptığınızı daha kolay hatırlayabilirsiniz. Obsidian ücretsiz. Harika bir şey bu. Fakat cihazlar arasında senkronizasyon ücretsiz kısmında yok. Onun için ayrıca ekstra bir meblağ daha ödememiz gerekiyor. Obsidian'a çok benzeyen bir uygulamadan daha bahsedeceğim. Logseq. Bu tamamen ücretsiz, tamamen açık kaynaklı bir bilgi depolama sistemi. Bence e, kafa <laughs> nasıl desem e, depolama olarak ve şey olarak bilgi birimleri ve aralarındaki bağlantılar olarak Obsidian'a çok benziyor. Sadece Logseq gerçekten yeni bir uygulama. Bu yüzden komünitesinden çok bir şey, aradığım her şeyin cevabını her zaman bulamıyorum gibi bir şey söyleyebilirim. Obsidian'da daha fazla kaynak var öğrenmek için, hani hem dışarıdan da baktığımız zaman. E, Logseq'i de yine cihazlar arasındaki senkronizasyon sorunu hali hazırda çözülebilmiş değil benim için. Hani hali hazırda Obsidian'ı bırakıp oraya geçmek istediğim için, çünkü ücretsiz benim için daha sürdürülebilir gelmişti bana ama cihazlar arasındaki senkronizasyonu da çözemediği için henüz bu geçişi yapmadım. Belki ileride bu da ücretsiz olursa vesaire oraya da bir göz atmak isteyebilirim. Şimdiye kadar Obsidian ve Logseq ve bu bilgi birimleri ilginizi çektiyse bir adım daha ötesinden bahsedeceğim şimdi size. Roam Research. Adından da belli, yani sadece araştırma üzerine özelleşmiş bir program. Benim görebildiğim en büyük özelliği insanlar arasında kolaborasyon olması. Benim kendi Roam Research üzerindeki e, deneyimim şu şekilde olmuştu. Bir tane araştırma grubunun okuma Okuma grubuna katılmıştım iki aylık bir sürede ve hep beraber Roam Research kullanmıştık. Birinin o grafiğe bir şeyler katabildiği, sizin o grafa bir şeyler katabilmeniz, yani insanların düşündükleri şeylere de ulaşabiliyor olmanız çok güçlü bir özellik bence. Bu sayede bilgiler daha hızlı bir şekilde büyüyor. Aynı zamanda aranızda kolaborasyon yapabilme şansınız da artıyor tabii ki. Bence sistem olarak çok benziyor bu anlattığım, hani bilgi notu, bilgi notu şeklinde ilerliyorsunuz. Sadece sayfalar arasında hareket etmek için bir tık daha bence tecrübe gerekiyor. Çünkü tagler Markdown kullanılıyor burada da. Fakat tagler ve sayfalar arasında geçiş, hani böyle şu an ben neredeyim diye sorduğumu hatırlıyorum böyle Roam Research'ta. Çünkü böyle ana sayfa, başlangıç noktası vesaire bulamamıştım hani ilk girdiğim zaman dokümana. Herkesin, biz hep beraber çalıştığımız için grup olarak herkesin kendine ait bir bilgi birimi vardı ve o bilgi birimlerinden diğerlerine e, referans verilerek ilerliyordu sistem. Bunun dışında kümülatif olarak bir bilgi kelimeler sözlüğü toparlamıştık mesela. Böyle bir şey ben tek başıma yapmaya çalışsam bayağı uzun zaman alırdı ama bu kadar otuz kişiyle beraber bu işe giriştiğimiz için herkesin kattığı üç, küçücük bir başarı bile bizim kocaman bir grafik elde etmemizi sağladı kısa bir süre içerisinde. Ücretsiz bir versiyonu yok benim bildiğim kadarıyla. Bunun için e, aylık üyelik gerektiriyor. Hatta kurumlar ve de üniversiteler, araştırma merkezleri bunu alıp araştırmacılarına veriyorlar. Gerçekten, gerçekten Roam Research'e ihtiyacınız olup olmadığını bir saniye daha sorgulayın, ondan sonra geçin derim. Çünkü belki de çok basit bir problem için aşırı fazla yüksek bir uygulama kullanıyorsunuz. Hani ve kendinizi zorluyorsunuz. Buna gerek olmayabilir yani. Belki sizin için daha sürdürülebilir, daha basit bir çözüm ihtiyaçlarınıza daha uygundur. Bu yüzden Roam Research seviyesine çıkmadan önce bundan önceki kaynakların size yeterli gelip gelmediğine bir göz atmak isteyebilirsiniz. Üstelik Roam Research ücretli, belki ondan önce ücretsiz kaynaklara bakmak daha işinize gelecektir. Bu videoyu şimdiye kadar kullandığım dijital not tutma uygulamaları üzerindeki görüşlerimi anlatmak için çektim. Bu uygulamalardan sevdiğiniz, ilginizi çeken ve benim daha detaylı incelememi istediğiniz bir talebiniz olursa bunu da yorumlara ya da bana bir şekilde ulaşarak yazın. Belki böyle daha detaylı nasıl kullandığım sistemi birebir gösterebileceğim bir videoda hazırlarız ileride. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bu tarz verimlilik, zaman kullanımı, not tutma vesaire üzerindeki düşüncelerimi aktarmaya çalışıyorum bu YouTube kanalında. Takip etmek isterseniz aşağıya bir yere linki de bıraktım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.